Herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayız. Ben program sunucunuz Mucit ve Hazırlıkçı Bilgehan Çelebi. Bugünkü videomuzda sizlere başlıktan da anladığınız üzere kendi tasarlamış olduğum hologram sistemini ne şekilde yaptığımı ve özelliklerini anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Videonun bu kısmını daha fazla devam etmeden önce sizi şöyle alalım. Görmüş olduğunuz bu hologram tasarımı istenildiği takdirde birçok farklı ek özelliğe sahip ve daha da geliştirilebilir bir model. Ne demek istiyorum? Mesela önünde görmüş olduğunuz bu kontrol paneli hem burada durabilir hem de ayrılabilir. Ürünü daha net görebilmeniz için şöyle kenara alıyorum. Şu an bakmış olduğunuz üzere hologram standının hem altını hem üstünü kullanabiliyorsunuz. Diyeceksiniz ki bu ne anlama geliyor? Normalde yapılan hologram standları nedenini bilmiyorum. Genellikle alt tarafını kapatırlar. Bunun bir nedeni de hologram standlarını ısrarla, genellikle söylüyorum, farklı tasarımlar olabilir, dış kasasını kapatma ihtiyacı duyarlar. Bu hem ürünün maliyetini arttıran bir unsurdur, hem gereksiz işçiliktir, hem de bunun tabii gereksiz derken projeye göre değişkendir, onun altını çizeyim. Hem de şu tarafı direkt ölü bölge yaparsınız. Benim yapmış olduğum bu tasarımda görmüş olduğunuz üzere hologramın sadece üstünü değil altını da aynı şekilde değiştirebiliyorum. Buraya istediğim herhangi bir ürünü veya farklı bir projeyi de yerleştirebiliyorum ki yerleştirdim. Üst tarafa gelince bakmış olduğunuz zaman standart bir hologram kasaya benziyor olabilir ama normalde değil. Genellikle standart hologram kasalarda şu tarafı sabitlerler ve hatta ve hatta üst paneldeki camı da sabitlerler. Yalnız bunda öyle bir şey yok. Bu üst tarafı değiştirebiliyorsunuz. Nasıl? İşte bu şekilde. Ve istediğiniz başka bir ürün veyahut hologram da koyabiliyorsunuz. Burayı isterseniz bir televizyon standı olarak kullanabilirsiniz. Bu televizyonu dik ya da yatay koymak artık sizin elinizde. Başka bir hologram sistemi koyabilirsiniz ki az sonra göstereceğim. Videodan ayrılmayın. Çünkü bunun alt paneli aynı zamanda yukarı ve aşağı inebiliyor. İstediğiniz yerde sabit tutup ister hologramı yukarıda ya da TV'yi ya da ürünü ister aşağıda tutabiliyorsunuz. Yani görmüş olduğunuz bu ürün hem hologram standı hem ürün tanıtım standı hem de daha farklı modifikasyonlara imkan veren bir platform. Mesela bundan daha önce yüklediğim videoda şu orta tarafını açık yaptığınız takdirde, ki ben böyle bir prototip de yapmıştım. Benim hologram videolarından bakabilirsiniz. Alt taraftan projeksiyonla yansıtmayı dizin. Üst tarafta da şöyle bir şey var arkadaşlar.
Fark ettiniz mi bilmiyorum. Hologramın bu kısmını tamamen kumaşla kapattım. Bu sayede herhangi bir ek maliyete ihtiyaç duymadım. İşçiliği de çok daha kolay oldu. Diyeceksiniz ki böyle bir tasarımı nereden düşündün? Birincisi evet, kendi yaratıcılığım doğru. Yalnız ikincisi de şu var. Askerliğini yapan arkadaşlar bilirler. Sahra çadırları vardır. Askerliğini yapan arkadaşlarım çoğu bunu bilir. Bunlar portatif ve birkaç kişiyle kurulan çadırlardır. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Bu ürünün de tasarımında aslında bir nevi sahra çadırı mantığı kullanılmıştır. Sadece temel kasanın üzerinde duran bir iskelet yapı ve üst tarafında da örtülmesi gereken yerler sadece kumaş. Fark ettiyseniz tahta ya da plastik, yani su borusu hariç herhangi bir ekstra ekipman yok. Kumaş, uçurtma çıtası, kelepçe ve su borusu. Evet, şu an görmüş olduğunuz bu tasarımın iç iskeleti su borusu. Demir ya da başka bir aksam değil. Veyahut özel üretim de değil. Nasıl üretildiğini zaten diğer videoda göreceksiniz. Şimdi zaten size halihazırda demişken bu ürünü farklı bir hologram da ekleyebiliyorum diye bunu nasıl yapıldığını size göstereceğim. Bunu gösterebilmek için bu defa da sizi biraz şöyle alalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bir platform üstünde onlarca modifikasyon yapabilirsiniz. Hatta benim şu an aklıma bile gelmeyen birçok farklı modifikasyonu bir platform üzerinde uygulayabilirsiniz. Alttan ışık yansıtabilirsiniz, üstten ışık yansıtabilirsiniz. Projeksiyon veya televizyonla çalışabilirsiniz. Başka bir noktadan, yani karşıdan gelebilecek olan ışıklar için istediğiniz seviyede indirip kaldırabilirsiniz. Alt bölmeyi açabilirsiniz. Tamamen iptal edebilirsiniz. Ürünü isterseniz bir hologram standı olmaktan çıkarıp tamamen herhangi başka bir sunum aleti için, akıllı tahta için, televizyon için, herhangi bir ürünü tanıtabilmek için aklınıza ne geliyorsa bunun için uyarlayabilirsiniz. Yani aklınıza ne geliyorsa bu konseptle alakalı yapabilirsiniz. Size neredeyse sınırsız bir yetki ve etki alanı sağlayan bu proje düşünen arkadaşlar için, yani böyle bir şey yapmayı düşünen arkadaşlar için oldukça başarılı ve güzel olacaktır. Ben de aynı şekilde stüdyomda bunu kullandım. İlerleyen dönemlerde de göreceksiniz zaten bunun içerisinde yeri geldiğinde yani ders anlatır gibi bir şeyler anlatacağız. Evet, şurada görmüş olduğunuz hologramda doğru, bizzat benim.
Kendi hologramınızı nasıl yapabileceğinizi de ilerleyen bölümlerde anlatacağız. Zaten bu konular geçtikten sonra da artık konseptimiz biraz daha değişecek. Yani hayatta kalma olayına direkt giriş yapabileceğiz. Evet, aslında bakmış olduğunuz zaman sadece stüdyodaki şu ekipman bile ya da platform diyelim tek başına maddi değeri var, ticari değeri var. Ama maalesef güzel ülkemizde çoğu şey gibi bu da değerlendirilemiyor. En azından bu yapmış olduğum tekniği ve uygulamış olduğum yöntemleri sizinle paylaştım ki siz de aynı şekilde kendiniz uygulayabilirsiniz diye. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bundan bir sonraki videoda bu projenin nasıl yapılacağını öğreneceksiniz. Şimdi projenin ne şekilde yapıldığını hızlandırılmış bir çekim esasına göre göreceksiniz. Olabildiğince vaktinizi almadan ve sıkıcı olmadan size bunu anlatmaya çalışacağım. Normalde teknik bir konu hızlı ve seri anlatılırken bazı detaylar kaçar. Anlamadığınız yerler varsa yorumlara yazın. Bildirim düştüğü takdirde ve vaktim varsa mutlaka cevap veririm. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.